Evet arkadaşlar, bugün pazardan zeytin alıyorum. Marketten aldığımı e, çizmiştim. O kalamataydı. Bu Tarsus ne düz ters ters yüz topağıymış. Ama bu da güzel, iri iri. Evet, bunu da kırma yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de sırada e, kırma zeytin var. Pazardan aldığım zeytinler e, dün akşam yıkadım ve sularını iyice çektiler. E, bir gün daha kalsa bunlar daha çok siyahlaşacak. O yüzden bir an önce yapmam gerekiyor. Dün içerisinde bu kadar siyah yoktu. Bugün siyahlaştılar. Onları ayırıyorum ve yeşilleri kırmaya başlıyorum. Bugün sarımsak döveceğim var. Sarımsak döveceğiyle şöyle alıyorum. Biraz zor olacak ama evet, sadece şöyle bir ağzını e, çıtlatırsak yeter. Fazla kırıp ezmeyelim ki yağı özü içinde kalsın. Zaten nasıl kuracağımı size tekrar anlatacağım. Şimdi zeytinlerimi kırmaya devam ediyorum. Evet, zeytin kırma işlemi bitti. Şimdi bu siyah ve alacalı olanları ne mi yapacağım? Birazdan size onları da ne yapacağımı göstereceğim arkadaşlar. Ee, lütfen e, hiç bir zeytinizi zayi etmeyin. Bana öyle bir soru gelmişti zaten. Lütfen bu konuda bir video çekin diye rica etmişti arkadaşım biri. Ben bunu nasıl yapacağımı sizlere göstereceğim ve paylaşacağım. Ha, e, çok yağlı olduğu için buraya kağıt havlu koydum. Her tarafa sıçrıyordu. Bu böyle sağlıklı bir yöntem oldu. Evet, şimdi zeytinleri kavanoza alıyorum.
Şöyle bir yerleştirelim. Evet, bu iki kilo zeytindi arkadaşlar. iki kilo zeytin böyle bir iki kavanoz zeytin çıktı. Şimdi tuzunu atıyorum. Şu büyük kavanoz için şöyle bir ikiye yakın tuz atıyorum. Bu da bir litreden fazla. Onun için buna da bir buçuk, hatta buna biraz daha koyuyorum. Yani iki kaşık buna, bir buçuk kaşık buna koymuş oldum. Ve e, arkadaşlar tuzdan başka hiçbir şey koymayacağım. E, ne şeker koyacağım ne de başka bir şey. E, mayalanmasını istemiyorum. Normal yeşil zeytin olsun. Bizim çok uzun yıllardan bugüne yediğimiz şekilde bir e, zeytin kurulumu olsun. E, tabii bunu burada bir kez daha anlatmak istiyorum. Birçok videolarda da var. E, ve gerçekten hep öyle yapıyorlar. Benim ailem de öyle yapıyor. Zeytini kırıyorlar. E, iki üç gün, kimisi beş gün suyunu değiştiriyor. Ondan sonra tuza bulayıp basıyorlar. İyi, iyi, güzel. O bastığınız tuz, madem suyunu şeyini aldınız, acı suyunu üç gün beş gün Şeyi gitti zaten. E, zeytini sert tutacak olan o acı suyu gitti. Onun için tuz bastınız. Ondan sonra o zeytini yemeğe geldiğinde çıkarıp mecburen e, suyunu değiştiriyorlar. Böyle ufak ufak çıkarıp yiyecekleri kadar ve onun suyunu değiştiriyorlar. Tuzu gidene kadar suyu değiştirdikleri için iki üç her neyse bilemeyeceğim. O zeytinde kesinlikle tat kalmıyor. Ee, yavan bir şey oluyor. Artı dolapta iki gün kalsa yumuşamaya başlıyor. Fakat bu şekilde yaptığınızda kendi acı suyuyla ve kendi yağıyla e, kurduğunuz zaman bu zeytini açtığımda ben e, belki bir duru sudan geçirip öyle sofraya koyacağım. Belki de çıkarıp direkt e, sofraya alacağım. Bunun tuzu fazla olmaz e, ve yumuşamaz da. Taş gibi kütür kütür zeytin olur bu. Tuzu da mükemmel olur. Evet arkadaşlar, şimdi bunların kapağını kapatıp ışık almayan bir dolaba koyacağım. Şimdi sıra geldi e, asıl önemli konuya. Zeytini nereden alırsanız alın, içinde mutlaka yumuşayanlar, e, siyahlar ve alacalı olanlar çıkıyor. E, bunlar ne yapılır? Normal yeşil zeytinin içerisine koyarsak onlara zarar verebilir. Çünkü bunlar e, daha çabuk olgunlaşacak. Görüntü de güzel olmayacak. O yüzden bunları pratik bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik bu zeytine. Herhangi bir e, kapaklı kap kullanabilirsiniz. Onda problem yok. E, şöyle normal çizik zeytin yapıyoruz bunu. Ve e, altı gün her gün bunun suyunu değiştiriyoruz. altı günün sonunda e, yedinci gün süzgeci alıyoruz. Bütün suyunun süzülmesini bekliyoruz. Hatta süzgeçte bu zeytin tam kararıyor. Çünkü zeytin hava aldıkça kararır arkadaşlar. Ondan sonra e, normal avcarlıyorsunuz. Ne koyuyorsunuz? Kekik, pul biber, e, Ve başka ne koyuyoruz? Zeytinyağı. Zeytinyağını da koyuyoruz ve direkt dolaba alıyoruz. İlk yaptığınızda bu zeytin, yani altı günün sonunda şöyle ellediğiniz zaman çok yumuşak olacak. Sakın endişeye kapılmayın. Aa, bu zeytin bozuldu, içi gevşedi, yumuşadı. Öyle bir şey yok. Ee, dolapta kendini toplayıp normal zeytinden daha sert bir hale geliyor. Ee, taş gibi oluyor. Ben üç yıldır yapıyorum. Bu yıl daha yapmadım. Siyah veya alacalı zeytin alıp yapacağım. Ve çok da seviyorum onu. Ee, isterseniz hiç tuz atmayın. Veya damak tadınıza göre tuzunu koyun arkadaşlar. Ee, pul biberini, yağını koyarken. Ve bunun üzerine yine su koyuyorum. Ee, bu kadar su yeter. Kapağını kapatıyorum. Ve burada çeşmeye yakın bırakacağım ki e, unutmadan her gün suyunu değiştirebileyim. Evet arkadaşlar, kırma zeytinimizi de yaptık ve e, içerisinden ayırdığımız siyah ve alacalı olanları da kurduk. Nasıl yapılacağını ayrıntılı bir şekilde anlattım. Evet arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.